Soracağım sen de şunu sorayım ben.
Yeni bir yere geçmem lazım. Sonra devam edelim. Zaten daha çok vaktimiz var.
Hayır.
Müsaade ederseniz şunu bir sorayım. Çok kısa çünkü siz de açtınız konuyu.
Bağla, tamam peki.
Federasyona geldi. Ben bugünün yansımalarıyla da birlikte hepsini toparlayıp siz konuşurken tek bir soru.
Hayır, ben Ünal Bey'e hoş bir şey söyleyeyim istedim.
Lütfen peki bir cümle rica edeyim.
Bir öyle bir böyle yapalım istedim yani.
Yok zaten federasyonla da ilgili bir şeyler soracağım. Siz de açtınız, yarım kaldı.
Ben siz bu başkanlığı sevdiniz mi? Bir, yani 2 sene içinde
Tam da federasyonla <laughs> alakalı sordunuz. Buyurun.
ay onunla ilgili sormuyorum canım. Ben Ünal Bey'e şunu, başkanlığı sevdiniz mi? Eskiden herhalde daha huzurlu bir hayatınız vardı. Şimdi bir de işin içine Galatasaray girdi. Bir dönem daha kalır mısınız? 2. 3. Bu ülkenin şartlarına alıştınız mı? 3.
Ben bir 3 senelik program yaptım. 2 senesi geçti. Program yolunda gidiyor söylemek istediğim. 3. senenin programı da tutarsa, 3. senenin sonunda bunu düşünürüm. Eğer hakikaten programı tam uyguladıysam 3. seneden sonra devam etmeyi düşünmem. Ama programımın devam etmesinde sıkıntı görüyorsam, benden sonra gelecek arkadaşların bunun uygulamasını geriye döndüreceği endişesine kapılırsam 3 sene daha o koltuğu talep ederim. Camia verir vermez onların bileceği iş.
Camiadan da sizi çok soğuk bakan bir grup var. Çok enteresan yani. Siz lisedensiniz. Onlardansınız yani o gruptan. Ama ona rağmen sizin bu kurumsallığınız falan rahatsız ediyor Galatasaray camiasını.
Galatasaray gelenekçi bir camia ama
Statükocu bir grup var çünkü. Tutucu.
öyle bir grup var ama o grup azınlıkta. İşte samimiyetle söyleyeyim.
O grup size soğuk, samimi şey sıcak bakıyor mu bu aralar bilmiyorum.
Galatasaray camiası genellikle gelişmeye sıcak yaklaşan bir camiadır. Yenilikçidir. Galatasaray üretir. Ama her camianın içinde olduğu gibi bizde de tutucu bir zümre olabilir. Arkadaşlara da saygı duymak lazım. Yani eskinin özlemi, nostalji, küçük olsun bizim olsun, bu tip sloganlar muhakkak ki taraftar bulur her camia içinde. Galatasaray'da daha fazla bulabilir. Çünkü Galatasaray 1481'den beri ayakta duran bir camia. İşte kültür müessesesi vesaire bunlar topa. Ama bir şeye çok güveniyorum. Galatasaray bir kültür camiasından gelen ve bunun bir uzantısı olan bir spor kulübü. Temelli kültüre dayanmış hiçbir camia statükocu olamaz. Gelişmeci olur. Ve bunun için de ben bunu isteyen arkadaşlarım varsa bunların son derece azınlıkta olduğunu ve her zaman yenilmeye mahkum olduklarını söyleyebilirim.
Sayın Başkan, çok soru geliyor size. En son bölümde kısa kısa da cevaplar alacağım. Çünkü hepsini sormak istiyoruz. Ama tabii ana konulardan bir tanesi bu sene federasyonla ilişkiler. Önce şunun yanıtını çok net tabii gelen sorular da var. Sergen Yalçın'ın ve Bilgin Gökberk'in de açılımı olacaktır ama federasyonla ilişkiler nasıl Galatasaray Kulübü'nün? Gerek seçim noktasında Sayın Yıldırım Demirören, Gerekse artık Türkiye'de sadece sizin maçınızda değil, Galatasaray maçında değil, birçok maçta, bunu Sergen Yalçın da birçok kez söylemiştir Top Biz'de de. Yeter Demirören yeter şeklinde tırnak içinde söylüyorum ki bugün yine Sayın Ufuk Özerten kupayı vermek için podyuma çıktığında bütün stat yine Sayın Yıldırım Demirören'i protesto etti. Sayın Ünal Aysal'ın fikri nedir? Yıldırım Demirören ve Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili olarak, buna bağlı olarak Galatasaray'ın bu sene en çok muhatap olduğu konulardan biri federasyonun kurulları, ceza kurulları. Melo. Sene başında Süper Kupa'da Cüneyt Çakır'la girdiği diyalogtan dolayı neredeyse belki de bu sezonu kapattı. Engin Baytar. Sonrasında Fatih Terim. Önce bir 3 maç, sonrasında 9 maç. Yani bu sıkıntı nereye gidiyor? Bu kurullarla ilgili düşünceniz ne? Federasyonu destekliyor musunuz? Yıldırım Demirören'i okeyliyor musunuz? <laughs> Öyle sorayım. Çünkü bu konuda çok soru geliyor Galatasaray camiasından özellikle.
Hatırlarsınız federasyon seçimlerinde biz gittik, ispatı vücut ettik ama oy kullanmadık. Neden oy kullanmadık? Çünkü seçim değildi, tayindi. Tek adaylı bir sistem seçim olamaz dedik.
Seçim diyorum ben ona.
Evet, o bir anlamda öyle seçim yani evet seçilmişlerin şeyi ama demokratik bir sistem değil.
Bir seçim yani. Seçim diyorlar, seçim.
O görüntüyü almadık. Ama güvenmek zorundayız. Önemli bir teşkilat, Futbol Federasyonu ve ilişkilerimiz doğrusunu istersen talihsiz bir ilişki olarak başladı. Ama zaman içinde dengeleri bulmaya çalıştık, diyaloğu kurmaya çalıştık. Her iki taraf, federasyon da bize katlandı. Biz de federasyona katlandık. Zaten kimsenin de başka çaresi yoktu.
Hı hı.
Ama geldiğimiz noktada şöyle söyleyeyim. Yani az evvel saydığınız rakamlar var. Galatasaray bu sene özellikle en fazla mağlubiyetini ve puan kaybını Cuma günleri yaptı. Cuma günkü maçlarda yapmış. 9 tane Cuma maçı oynamış Galatasaray. Fenerbahçe'ye bakıyorum 0 Cuma maçı. Ha, tesadüf. Böyle olmuş. Yani Beşiktaş'ın yarısı kadar Cuma maçı var.
İtirazınız oldu mu Cuma konusunda?
Ama Fenerbahçe Perşembeleri işi oynuyor diyor onun için.
Oldu ama o günün şartları şu veya bu şey, her zaman bir sebep vardır. Yani itirazınızın kabul edilmemesi için. Bakıyorsunuz en fazla cezayı kim almış? Benim teknik direktörüm bir 3 maç ceza almış. Arkadan bir 9 maç ceza almış.
Mersin İdman Yurdu.
Yani toplam 12 maç Fatih Terim gibi teknik direktör ceza alıyor. Yani <clears throat> tamam bir takım olaylar olmuş ama tahrikler olmuş. Bu tahriklerin dikkate alınması gerekirken en ufak şekilde bunlar dikkate alınmamış. Demek ki işte Melo 4 maç tükürdüğü için ceza almış.
Ve indirim almamış. Melo ağzından sıvı çıktığı için indirim almış.
Meireles.
Neresi?
Pardon, Mireles. Ağzından tükürük değil de sıvı çıktığı için ceza indirim almamış. Şimdi yani bunları sayarsam Türkiye'de en fazla ceza alan oyuncu 11 maçla Engin Baytar. Çocuğun futbol hayatını neredeyse bitirilmiş. Galatasaray bu kadar çekiç altında dövüle dövüle ikinci defa şampiyon oldu bu sene. Şimdi burada kimi suçlayacağız? Şunu düşünmek lazım. Sebepler ve ortam ne olursa olsun sizin başarıyı yakalamak için gücünüzü 2 misli, 3 misli arttırmanız lazım. Eğer Galatasaray bugün bu şampiyonluğu aldıysa federasyon desteğiyle almadığı çok açık ortada. Bunu bir belirtmek istiyorum. Sorunuzun cevabı herhalde bu olmuştur.
Son bir soru sorayım. Devam edersin. Yabancı sayısı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bütün yani yabancı sayısının kısıtlanması
Çünkü paralelinde yine transferle ilgili sorulara da geçeceğiz.
tabii.
Biz ilk bölümde de Sayın Başkan biz duyduklarımızı söyledik. Siz ihtimalleri söylediniz ama çok ciddi değil mi Sergen Yalçın? Bir sayı oluşuyor. Hem olanlar hem konuşulanlar.
Siz şimdi Quaresma'yı alabiliriz diyorsunuz. Yani yabancı oyuncu transfer edeceksiniz mutlaka da onu bu oyuncularla kaç senelik sözleşme yapacaksınız? Çünkü ondan sonraki sene 5'e mi düşüyor? Sağda 5.
Şimdi daha henüz bize tebliğ edilmiş yabancılar konusunda resmi bir mesaj yok.
Hı hı.
Federasyonun kararı değil mi bu? Biz niye konuşuyoruz o zaman?
Açıklanan bir karar var. Kademeli 6 ve 5 diye.
Federasyon başkanımızın böyle bir kendisinin açıkladığı bir şey var, bir proje var. Ben bir proje olarak görüyorum.
Ya siz yürürlüğe girmez diyorsunuz.
Ben böyle bir projenin tartışılmadan ben istedim böyle oldu diye yürürlüğe sokulmasını son derece sakıncalı, Türk sporu için yapılacak en büyük hatalardan bir tanesi olarak görüyorum.
Aynı fikirdeyiz. Biz de onu çok savunduk burada. Aynı fikirdeyiz orada.
Böyle ben istedim oldu olmaz. Bakın bu kulüpler Galatasaray 200 milyon dolarlık bir bütçeyle dönüyor. 25 milyon taraftarı var. Fenerbahçe deseniz öyle. Beşiktaş bunlara yakın. O da büyük bir kulüp. Ama diğer kulüplere bakıyorsunuz. Hepsinde onlarda da aynı sayıda yabancı oyuncu var.
Daha fazla. Daha fazla.
Daha fazla yabancı oyuncu var.
10 tane yabancısı olan Anadolu Kulübü var.
Yani toparlasanız, bakın Türkiye'de binlerce, binlerce futbolcu yetiştirilmek üzere okullar var. Sadece Galatasaray'da 900 kişi mesela yetişiyor burada. Sağda solda hepimizin çalışmaları, bunu arttırmaya çalışıyoruz. Ama daha olayın başındayız. Bütün bu yabancıları toparlasanız, Türkiye'deki yabancı oyunları birinci işte spor ligimizde baksanız kaç tane oyuncu çıkar yabancı? Bir rakam atın.
Her takımda ortalama 10 tane var.
200-250 tane vardır.
300-400 tane vardır. Evet.
3 tane Türkiye gibi 75 milyon nüfusu olan, çoğunluğu genç olan ve maalesef altyapıları, kulüplerin altyapıları daha henüz tam yerleşmemiş olan bir ülkede 150-200 tane yabancı oyuncu için kural değiştirmek mantıklı bir şey değil. Kaldı ki biz Türkiye olarak Avrupa'ya entegrasyonu planlıyoruz. Kendimizi Avrupa ülkesi sayıyoruz. Her şeyimizi Avrupa'ya planlamışız. Ve Avrupa'da tatbik edilen sistem tamamen bunun dışında bir sistem. Komünoter oyuncular diye alıyorlar. Onların hiçbir tanesi yabancı hissetmiyor. Belçika'da bir Fransız oyuncu veyahut da ne bileyim bir İtalyan oyuncu Belçikalı oyuncu muamelesini görüyor. Biz Türk olarak Avrupa'nın parçasıyız diyoruz. Bütün bu Avrupalı oyuncuları yabancı görüyoruz. İki, bizim genç oyuncularımızı bakın elimizdeki olan kaliteli yabancı oyuncuyu getirdiğiniz vakit kaliteli yabancı Türk oyuncuların yetişmesi için de hem örnek hem de çok ciddi bir çok rol modeli, çok ciddi bir imkan.
Rol model oluyor.
Siz serbest mi kalsın istiyorsunuz yoksa altı mı kalsın?
Biz bunu scrap edip atıyoruz.
Mesela Fatih Terim serbest bırakılsın dedi. Bana kalırsa serbest bırakılsın.
Bazı kurallara bağlanarak serbest bırakılsın. İşte mesela Avrupa orijinli oyuncular iki, bir yaş şeyleri bunların kotalarıyla vesaire falan bunlar oturup Avrupa'da bunun örneği var.
Siz de mi o fikirde sanırım?
Yeniden icat etmeyelim Amerika'yı. Mevcut Amerika icat edilmiş. Aynı sistemi alalım Türkiye'ye tatbik edelim. O zaman yabancı takımlarla biz Avrupa'da gerçek anlamda şey yapabiliriz, mücadele edebiliriz. Yoksa siz benim tek kolumu bağlarsanız git oraya Şampiyonlar Ligi'nde ilk 8'e git. Mümkün değil.
Yani Sergen Yalçın burada bütün sezon söyledi yani değil mi? Real Madrid 11'inde 2 tane, 3 tane İspanyol var. Peki şunu da aynen bir tane İspanyol vardı.
Galatasaray maçında bir kişi vardı buradaki maçta. Bir İspanyol.
Peki Sayın Başkan, anladığım kadarıyla şu mesajdan bununla ilgili netleşmiş bir şey yok. Siz kişisel olarak mı Sayın Demirören'le bunun istişaresini yapacaksınız yoksa Kulüpler Birliği olarak belki en azından bu konuda Fenerbahçe'de dahil olmak üzere ortak menfaat doğrultusunda bir istekte mi bulunacaksınız yabancı sınırlaması ile ilgili olarak?
Ben hiç ligdeki takımların büyük bir çoğunluğunun benimle aynı görüşte olduğuna inanıyorum. Ama herhalde onlarla oturup kendi düşüncelerimiz doğrultusunda bir baskı grubu oluşturup federasyonun karşısında kendi savımızı savunmamız gerekir.
Ortak bir fikir belirteceksiniz.
Ve bunu yapacağız yani.
Şimdi biz başta da konuştuk ama çok şunu bir bitirebilir miyim lütfen?
Şey tuhaf gelmiyor mu size? Özür dilerim.
Çünkü transfer...
Yok, bununla ilgili bir sual. Mesela Sneijder'in aldığınız fiyatın daha pahalısına Türk Alper Potu alıyorsunuz.
Peki buyurun.
Bu tuhaf değil mi yani?
Yarın kara borsası olacak bunun. Siz indirirseniz, yabancı oyunları kısıtlamaya başlarsanız yarın öbür gün normal piyasası, yani yarın öbür gün benim 100 liraya satamayacağım bir oyuncu 1000 liraya almak zorunda kalacağım.
Daha çok.
Çünkü 10 birime benim Türk 10 birimi onlarla doldurmak zorunda kalacağım.
Türk oyuncu lazım.
Yani gidişat öyle gözüküyor.
Peki.